Selamlar, ben Semih. Bugün Kraliyet Devi Elit Barbar destesiyle büyük mücadele atıyoruz. Bu deste metalar öncesinde vardı ve ben hala güçlü olduğunu düşünüyorum bu destenin. Elit Barbar bazı durumlarda gerçekten işe yarayabiliyor. Hatta okuduğum bazı yorumlara göre sizin canınızı sıkıyormuş Elit Barbar. Biz de şimdi rakiplerin canını sıkacağız. Şöyle Tomruk'la başlayalım. Çok gereksiz agresif bir başlangıç. Elit Barbar da atabilirdik ama Mega Şövalyesi vardır diye başlamak istemedim. Çünkü biliyorsunuz koç birinci olan neredeyse çoğu destede Mega Şövalye de var. Şöyle beş iksir attı. Tersten atıyorum. Elektro da elimdeydi zaten. Şöyle canını doldurayım Elektro'nun. Sol tarafa alev topu atacağım çünkü özelliğini kullanacak. Evet, bir tık daha erken atabilirdik. Şöyle avcı atacağım. Hem avcı atağı da çıkacak. Balıkçıyı bir yandan da saklamak istedim koç binicisi var diye. O yüzden de avcı attım yani. Elit barbarları böyle bölerseniz Mega Şövalye bir tanesini vuracaktır. Ayrıca elinde Mega Şövalye olmadan savunmaya çalışacak elit barbarları. Evet, tercih meselesiydi burada. Elektromuz şimdi onu alacak zaten. Şöyle atalım elektroyu. Elindeki kartları düşündüğümde aslında pek bir kraliyet devine cevabı yok. Ancak şimdilik saldırmayacağım. Balıkçıyla çekeceğim. Ardından canını dolduracağım balıkçının. Şu anda elinde kraliyet devine atabileceği bir tek kraliçe olduğu için bu şekilde attım kraliyet devini köprüden. Evet, hatta iksir de azmış. Fark etmemiştim. Şöyle tomruk da atalım. O kuleyi yavaş yavaş vurmamız lazım büyü hasarlarıyla. Şimdi kraliyet devi atarsam oraya kartlarını biriktirip bana saldırabilir. Şöyle arkadan defans kuralım. O da atağını kurmaya çalışıyor arkadan. Ama yıldırımı var D S'sinde. O yüzden elektroyu atmıyorum. Elektroya yer bulmaya çalışıyorum. Güzel savunduk. Atağa devam edecektir artık. Şu özelliğini kullanacak. Kraliyet devi attım o yüzden.
Güzel, kazandık. Kraliçenin özelliği o kadar güçlü ki artık savunmak için kraliyet devi atmak zorunda kaldım ve gördüğünüz gibi onu eritti. Şu karta bir güçsüzleştirme lazım ama ne yazık ki bir süre daha bekleyeceğiz sanırım. Bir sonraki maça geçelim bakalım. Rakibimiz Fabian. Her şeyden önce destesini öğrenmek istiyorum. Ona göre çünkü strateji kuracağız. Hele büyüsüne göre de kartlarımızı yerleştireceğiz. Rakibin hamle yapmasını bekleyeceğim birazcık. Evet, başlamasaydı ben başlayacaktım. Şöyle tomrukla başlayalım bakalım. Yarasa ve hayalet olan bir deste aklıma gelmiyor benim. Sanırım kendi yaptı destesini. Çok güzel. Bayağı bir iksir harcadı orada. Ayrıca Elit Barbarlar atağa da çıkacak şu anda. Çok güzel koç binicisi attı. Ben koç binicisini şahsen beğeniyorum. Bazı defanslarda çok işe yarıyor. Mesela rakip balon attığında balonu donduruyor. Onun gibi bir sürü işlevi var. Mesela demin de Elit Barbarlarımızı savundu. Üstüne atak yaptı. Kaybettiği iksirleri de kazanmış oldu böylece. Destemizi döndürelim. Kraliyet devi atmak istemiyorum. Gördüğüm kadarıyla büyük büyüsü olmaması lazım. Şimdi o avcı altın şövalyeyi savunup ardından atağa çıkacak. O yüzden iksir harcayacak. Ben de kraliyet devi attım o yüzden arkadan. Şimdi tersten elit barbar atabilirim ama bu çok riskli bir hareket olur. Şöyle elektro atıp da ardından balıkçı atacağım Mega Şövalye. Evet, bunu beklemiyordum. Değişik bir destesi var. Hala çözemedim. Elit Barbar'ı gene böleceğim. Zıplamasaydı iyiydi. Şimdi ona muhtemelen hayalet atacak. Emin değilim. Evet, tabi gene bir tercih meselesiydi burada. Şöyle mecbur elektro atacağım. Baskı yaparsa tomruk atarım. Hemen saldırıyorum. Yarasası var bu arada. Şöyle ana kulemizi uyandırırsak çok güzel olur. O hayaleti de çekecektir zaten balıkçı. Şimdi tersten bir baskı yapmak istiyorum. Tüm iksirle bana saldırmasın.
Elit Barbar'ı gene böleceğim. Sanırım Elit Barbar Elit Barbar bölme taktiğini sanırım üçüncü kez yaptık bu videoda. Öldürmesine izin vereceğim. Kraliyet'e bir tane vur zaten. Evet. Elinde yıldırım olabilir şu anda. Tomrukla garanti almak istiyorum. Balıkçım da hazır. Şimdi arkadan atalım kartlarımızı. Hatta şu an yıldırımı döndü muhtemelen. yüzde doksan. Şöyle desteği döndürüyorum. Umarım atlamazlar. Tamam, şu an iksir yok. Yarasalar şifa ruhu atacağım. Çok geç kaldı koç birinci atmakta. Çok güzel. Maçı kazandık arkadaşlar. Gerçekten ucu ucuna bir maçtı. Hasara baktığımda sürekli ucu ucuna gidiyorduk. Şahsen ben bu maçtan zevk aldım yani. Şimdi son maçımızdayız. A K isimli bir rakip. Tabii ki önce ne yapıyoruz? Destesini öğreniyoruz. Ona göre taktik geliştiriyoruz. Tabii rakip birazcık taktikten uzak sanırım. Köprüden prenses atıyor başlangıç olarak. Ee, sanırım fıçı destesi oynuyor rakibimiz. Şöyle emojileri de kapatacağım birazdan. Hiç sinir bozmaya gerek yok. Mecbur elektro atacağım burada. Şu anda saldırabilir bu şekilde. Ancak çarpı ikide biz ona saldıracağız. Destesini birazcık çözemedim. Muhtemelen top arabalı bir meta destesi vardı. Onu oynuyor. Ancak birazcık yetenek gerektiriyor bu deste. Rakibi oynadı. İskelet atmasın diye şifa ruhu atıyorum avcının arkasına. Tomruğu da birazcık arkadan atıyorum. Garanti olsun diye. Hani arkaya falan atar. Güzel savunduk. Yuh. <laughs> Bu kadarını beklemiyordum. Köprünün başından atladı az önce. Neyse biz daha çok vuracağız da. Açıkçası böyle bir şeyle karşılaşmamıştım bayağıdır. Elit Barbar attım çünkü hem top arabasını da savunacak. Şifa ruhu atarsak da canını doldurup atağa çıkacak. Şu an tomruk atıyorum. O prenses beni çok rahatsız etti şu anda. Tamam, elit barbarlar şimdi onları öldürüp atağa da devam edecek.
Şimdi sol tarafı bırakacağım. İksir tasarrufu yapacağım. Hatta şu an iksir tasarrufu yaptığımız için balıkçı atabildik. Kule canlarını eşitledik ya. Hem şu anda da savunacak bir şey yok kraliyet devini. Elektroyu tam zamanda attık. Şöyle tomruğumuz elimizde zaten. Elektroyu tam zamanda atarsanız e, Goblin fıçısındaki bütün goblinleri vurabilirsiniz. Onunla ilgili bir videoda yaparım herhalde. Bu arada avcı atacaktır. Başka bir e, pek şansı yok kraliyet devini durdurmak için. Ancak bir tane vuruş yeter. Tamam. Tomruk atacağım çünkü elektromuz var şu an elimizde. Güzel. Bundan sonrası bir kraliyet devi. Güzel. Maçı kazandık arkadaşlar. Ben bu desteği şahsen öneriyorum. Ancak e, sorarsanız bana balıkçı olmadan bu deste oynanmaz. Çünkü kraliyet devinin kilit taşı bence balıkçıdır. Bugün de bu kadardı arkadaşlar videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.